Merhaba. Bugün kütüphanemi kurcalarken Abdülvahap Akbaş'ın bendeki imzalı kitaplarını çıkarıp kurcaladım, inceledim, bazı şiirleri okudum. Sonra baktım internette hani Abdülvahap Akbaş'la ilgili bir araştırma, yorum yapılmış mı? Vefat edeli on seneye aşkın zaman geçti. Şairin kitaplarını, okurlarıyla alakalı yeni gelişmeler, yeni haberler, paylaşımlar var mı diye baktım ama herhangi bir şeye rastlayamadım. Ee, daha sonra da işte akşamleyin madem bu konuyla alakalı vakit bulursam kısa bir içerik üreteyim, birkaç fikrimi söyleyeyim. En azından benzer bir şekilde A. Vahap Akbaş'ın okurları ileriki zamanlarda internette araştırdıklarında onlara bir kaynak bırakmış olurum diye bu videoyu yapmaya karar verdim. Abdülvahap Akbaş'la benim ilk irtibatım iki bin dokuz yılına dayanıyor. iki bin dokuz yılında ilk kitabım yayınlanmıştı. İlk kitabımın adı Son. Bu kitap işte yaklaşık on altı on yedi yıl önce yayınladığımda böyle ilk kitabı yayınlamış taze bir şair hevesiyle, onun e, heyecanıyla önüme gelenlere, sevdiğim şairlere, beğendiğim eleştirmenlere, kitap tanıtımı yapanlara, çevremdeki edebiyatla ilgili herkese dağıtıyorum böyle. Ulaştırıyorum kitabımı. Herkesten bir yorum bekliyorum. Hevesle kitabımı çevremdekilere iletiyorum. O vesileyle Abdülvahap Akbaş'la da Facebook üzerinden iletişim halindeydik yanlış hatırlamıyorsam. O zamanlar böyle e, internette sosyal medyayı kullanıyordum. Şimdi pek kullanmıyorum. O zamanlar e, adres istedim kitabımı iletmek için. O da adresini iletti sosyal medya üzerinden. Ben de bu kitabımı ona imzalayıp gönderdim. Ondan sonra kitap eline ulaşınca bir jest yaptı, teşekkür etti ve e, benden adres istedi. Ben de sana kitaplarımı iletmek isterim dedi. Bu olay beni sevindirdi. Abdülvahap Akbaş'la Batmanlı bir şair olması nedeniyle iletişimimiz vardı ve onu o şair büyüğüm olarak, ben çünkü Batman'da yaşıyorum yirmi senedir. Abdülvahap Akbaş da Batman'ın yetiştirdiği en önemli şairlerden biri. O vesileyle iletişimi kurduk. Daha sonra kitabım ulaştıktan sonra yorumlarını, beğenilerini bana bildirdi ve kendi kitaplarını gönderdi. iki bin on yılının Nisan ayında üç Nisan günü Polat Onat'a Sevgiyle şeklinde imzalayarak Mavi Sesli Şiirler, Düşünceyi Uyandırmak ve İnce Lugat isimli bu üç kitabını iki bin onda bana imzalı gönderdi. Bu kitap çok ilginç bir kitap. Mavi Sesli Şiirler, A. Vahap Akbaş'ın farklı bir tarzda, farklı bir boyutta yayınladığı oldukça orijinal, dörtlüklerden oluşan çok vurucu ve ilginç şiirler barındıran, e, koleksiyon değeri de olan, yani bu boyutta bir kitabı ben pek rastlamadım, bana iletmiş. Bu kitabı beğeniyle okudum. Ardından o zamanki yanılmıyorsam son şiir kitabıydı bu. Ee, bunun o iki bin on tarihinde bana en son şiir kitabını gönderdi. İnce Lugat isimli şiir kitabında lirik şiirler var. Kısa, öz, okuyucuya duyguları çok güzel yansıtan, etkili, çok güzel, beğenerek okuduğum lirik şiirler vardı bu kitapta da. Ve Düşünceyi Uyandırmak isimli Konak Yayınlarından çıkan Mart iki bin altıda ilk baskısını yapmış kitabını da gönderdi. Bu kitap ben, benim için ayrı bir heyecan oldu. Çünkü oldukça güzel ve etkili e, düz yazı denemelerden oluşan e, ve şiir üzerine, düşünce üzerine, edebiyat üzerine incelikli yazılar ve yorumlarını barındıran A. Vahap Akbaş'ın e, son derece nitelikli bir kitabıydı. Onun şair kimliğinin yanı sıra düz yazı yönüyle de bu kitapla tanışınca oldukça ilgimi çekti. iki bin on yılında bu kitaplar elime ulaşınca ben de teşekkür ettim ve kitapları hakkında e, görüşlerimi ilettim, beğenilerimi ilettim. Abdülvahap Bey o zamanlar memleketi Batman ama Çorlu'da yaşıyordu. E, Çorlu yaz tatillerinde ara sıra Batman'a geliyordu. Batman'a geldiği takdirde e, görüşmek üzere sözleştik. Ondan sonra yine arada sırada internet üzerinde yazıştık ama çok görüşmedik. Sonra iki bin on üç yılında Abdülvahap Akbaş Bey Batman'a gelmiş. Batman'a geldiğinden benim de haberim yok. Daha sonra Batmanlı şair arkadaş Behçet Yani vasıtasıyla dedi, Behçet dedi ki Abdülvahap Bey geldi dedi Batman'da. Vahap abinin telefonunu aldım ve e, görüştük, e, muhabbet ettik. E, Batman'da olduğunu, belli bir süre Batman'da kalacağını belirtti. Öğretmen evinde, öğretmen evi bahçesinde çay içmek üzere sözleştik ve iki bin on üç yılında e, Abdülvahap Bey'le buluştuk, muhabbet ettik, kitaplar hakkında konuştuk. Ben o, o süreçte geçen iki üç yıllık süreçte bir şiir kitabım, bir tane de romanım yayınlanmıştı. Onları götürdüm, hediye ettim. Geldiğinde Abdülvahap Bey de yeni kitaplarını getirmişti bana. Öğretmen evindeki buluşmamızda da bana bu üç kitabını getirmişti. Burada tarih atmışımdır yanlış hatırlamıyorsam. yirmi üç Ekim iki bin on üç tarihinde Batman Öğretmen Evi'nde Abdülvahap Akbaş'tan kıymetli şair Polat Onat'a Batman Öğretmen Evi bahçesinde birlikte muhabbet etmenin ve çay içmenin anısına sevgiyle şeklinde imzalamış Abdülvahap abi bu kitabı. Bu kitabı dil bilgisi kitabı ve dil bilgisi konusunda kaynak oluşturucu mahiyette e, e, dil bilgisinin temel konularını okul bilgisindeki ortaokul, lise öğrencilerine hitap edecek şekilde bir başvuru kaynağı oluşturmuş Abdülvahap abi. Bu kitabı da beğeniyle okudum, bilgilerimi tazeledim. Onun yanı sıra iki bin on üç yılındaki görüşmemizde Zamandan Kurtarılan isimli bu kitabını da bana getirdi. iki bin on bir baskılı bir kitap. Bu Abdülvahap Akbaş'ın şiir, hikaye, roman tarzındaki farklı kaleme aldığı çalışmalarının yanı sıra bu kitapta böyle değerlendirme, eleştiri ve röportajları da yer alıyor Zamandan Kurtarılan kitabında. Yani e, şiirleri zaten bilinen ve kendi kabul ettirmiş bir şair. Düz yazı konusunda da onun bu etkili yapıtlarını okumak beni sevindirdi. E, ve e, o görüşmemizde, iki bin on üçteki görüşmemizde e, İnşirah adlı toplu şiirler kitabını da bana hediye etti sağ olsun. bin dokuz yüz seksen ile iki bin on iki yılları arasındaki otuz iki yıllık şiir serüvenindeki bütün kitapların içeriği bu toplu şiirleri içerisinde yer alıyor. Ee, bu kitaplar e, altını çize çize birçok sayfasını işaretleyerek e, keyifle ve çok faydalanarak okuduğum bir eserdi. E, onun e, oldukça nitelikli şiirlerinin bir araya geldiği böyle kaliteli bir eseri e, okumak ve değerlendirmek benim açımdan önemli bir şans oldu. E, daha sonra o, o buluşmamızdan sonra, Ekim iki bin on üçteki buluşmamızdan sonra Abdülvahap abinin iki bin on dört itibariyle rahatsızlandığını duydum. Ee, e, yine değişik arka, şair arkadaşlar, yazar arkadaşlar kanser olduğu konusunda bilgi verdiler. İşte biz de o süreçte e, haberleşip geçmiş olsun dileklerimizi ilettik. E, sonrasında ama e, hızlı bir hastalık süreci geçirerek ne yazık ki Abdülvahap Akbaş abi on beş Kasım iki bin on dört tarihinde vefat etti. Daha sonra vefat edince biz bu vefatı dolayısıyla üzüntülerimizi bildirdik. Ailesiyle, hatta Behçet arkadaşımızla birlikte taziyesine gittik. Ailesindekilerle acısını paylaşmaya çalıştık. Çok değerli bir şairdi. Ee, Batman için çok önemli bir isimdi bence. Öncü isimlerden biriydi. Ee, bu vesileyle, ama işte yazı çizinin de bu şey var. Yani bırakın hani bir iki kitapla kısa bir süreç içinde şiirle, edebiyatla iştigal edenleri, ömrünü şiire, edebiyata vakfetmiş. otuz otuz beş sene bilfiil şiirin, edebiyatın, yazının, romanın her türünde kalem oynatmış biri bile işte on sene geçtiği halde ne hakkında bir e, çalışma, sempozyum, akademik bir e, yüksek lisans tezi var mı bilmiyorum. Böyle bir değerin adına bir şiir ödülü konulsa gençlere e, hitap edecek ve onun adını yaşatılacak ne güzel olur ama bu tür şeyler düşünülmüyor. E, Batman'da yanılmıyorsam Abdülvahap Akbaş isimli bir ilkokul var. Ama o Abdülvahap Akbaş isimli ilkokul e, bu değerli şairimizin adını yaşatmak için yeterli değil. Güncel değişik etkinlikler ve kitaplarının yeni baskılarının sunulması suretiyle bu değerli ismi önümüzdeki nesillere, genç nesillere de tanıtılması gerektiği kanaatindeyim. Ben de karınca kararınca böyle kısa bir video yaparak bu konuda kendimce bir katkı sağlamaya, bir hatırlatma yapmaya kendimi görevli addettim. O nedenle bu videoyu hazırladım. Videomun sonunda da Abdülvahap Akbaş'ın kitabındaki e, özgeçmişini okuyacağım. bin dokuz yüz elli dörtte Batman'da doğdu. Batman Lisesi'ni bin dokuz yüz yetmiş bir ve İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünü bin dokuz yüz yetmiş yedi bitirdi. Çorlu'da bin dokuz yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz seksen beş yılları arasında öğretmen, bin dokuz yüz seksen beş bin dokuz yüz doksan üç yılları arasında Milli Eğitim Şube Müdürü olarak görev yaptı. Çorlu Mehmet Akif Ersoy Anadolu Lisesi'nde öğretmenlik yaparken kendi isteğiyle iki bin bir yılında emekli oldu. İlk yazısı Hisar dergisinde bin dokuz yüz yetmiş sekizde yayınlandı. Şiir ve yazıları Mavera, Hisar, Türk Edebiyatı, Düş Çınarı, Yağmur, Umran, Külliye gibi dergilerde, Yeni Devir ve Türkiye gazetelerinde yer aldı. bin dokuz yüz seksen dört bin dokuz yüz seksen beş yıllarında Yeni Devir gazetesinin kültür sanat sayfasını yönetti. Belirtilen yıllarda aynı gazetede günlük yazılar yazdı. Çorlu'da Nisan Bulutu dergisini çıkarıp yönetti.
bin dokuz yüz seksen ikide Efkan adlı kitabıyla Türkiye Yazarlar Birliği'nce yılın şairi seçildi. Alevler ve Güller ile Sedat Yenigün roman yarışmasında ikincilik armağanını aldı. Yayınlanmış eserleri: Şiir, Efkan bin dokuz yüz seksen iki, Gül Kıyamı bin dokuz yüz seksen altı, Mavi Sesli Şiirler bin dokuz yüz seksen sekiz, Hüzün Coğrafyası bin dokuz yüz doksan iki, Bir Şehre Vardım bin dokuz yüz doksan yedi, İnce Lügat iki bin beş, Roman Alevler ve Güller bin dokuz yüz seksen beş, Hikaye Ayna ve Suret iki bin üç, Deneme Biraz İhanet bin dokuz yüz doksan altı, İnziva Notları bin dokuz yüz doksan yedi, Rahvan Saatler iki bin beş, Düşünceyi Uyandırmak iki bin altı. Çocuk kitapları Gülün Aklı, Dünyayı Kaplayan Ağaç, Kuş Olsun Yüreğim, Bir Demet Masal, Göğe Çizilmiş Resimler, Kuş Baba, Tatil Rüyası. Antoloji derleme, Bir Huma Kuşudur Şiir, Mehmet Akif'ten Nükteler. Evet, verimli ve değerli bir ömrün terekesi olarak bu şiirleri okurlarına bırakmış. Ve ben de A. Vahap Akbaş'ın anısına, e, anısına olarak Kıyametten Kaçış adlı e, bilim kurgu öyküleri kitabımda, bu kitabımı da değerli şair yazar A. Vahap Akbaş'ın anısına ithafen, onun anısına küçük bir saygı duruşu niteliğinde ona ithaf ettim. Ve e, bu kısa videoyla da e, onun e, muhtemel okurlarına buradan bir selam göndermiş oldum.